Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Sizlerle birlikte Osmanlı tarihini fulleten genel tekrar yapacağız soru cevap şeklinde. Bu genel tekrarımızda Osmanlı kuruluş dönemi, yükselme dönemi, dağılma dönemi, Osmanlı kültür ve uygarlığı, gerileme dönemi değerli arkadaşlar, duraklama dönemi, gerileme dönemi ve dağılma dönemi içeren bir genel tekrar olacak. Genel tekrar değerli arkadaşlarım soru cevap şeklinde olacak. Soru cevap ile genel tekrar değerli arkadaşlarım öğrenme açısından daha önemlidir. O yüzden soru cevapta hem soru tarzını görüyorsunuz hem de ne yapıyoruz? Genel tekrarımızı bu şekilde yapmış oluyoruz. Her bir noktaya değineceğim değerli arkadaşlarım. Şüpheniz olmasın. Her bir noktaya değinerek Osmanlı tarihini ne yapacağız? Genel tekrarını yapmış olacağız bu şekilde. Hatırlayacağınız üzere İnkılap tarihinde tekrarlarımıza başlamıştık değerli arkadaşlar. Onu da oynatma listesinden bulabileceksiniz. Osmanlı tarihini, İnkılap tarihini ve Çağdaş Türk ve Dünya tarihinin genel tekrarlarını çekmeyi düşünüyorum. İnkılap tarihini yarıladık. Tamamı değerli arkadaşlarım en azından bir hafta içinde sizlerle birlikte olacaktır. Osmanlı tarihini tamamlayacağız ve Çağdaş Türk ve Dünya tarihiyle birlikte de değerli arkadaşlarım genel tekrarlarımızı bitireceğiz. Zaman kalırsa da İslamiyet öncesi Türk tarihi ve Türkiye tarihinde sizlerle birlikte irdelemeye çalışacağız genel tekrarlarla birlikte. Hazırsanız değerli arkadaşlarım Osmanlı tarihinin genel tekrarını başlatıyorum. İlk sorumuza başlayalım. Ne demişiz? Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda gaza anlayışını ana etken olduğunu savunan tarihçi kimdir? Değerli arkadaşlarım bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yer alan bilgilerden oluşmakta. O yüzden bu soru tarzı önemlidir. Her an karşınıza çıkabilir. Osmanlı kuruluşunda gaza anlayışını ana etken olduğunu savunan tarihçi kimmiş? Paul Wittek'miş değerli dostlar. İkinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti fethettiği yerlere Anadolu'dan Türkmen nüfus getirerek yerleştirmesi ve Türkmenlerin kullanımına toprak vererek güçlendirmesi uygulamasına ne denir diye sormuşuz. Değerli arkadaşlarım bu politikaya ne deniyordu? İskan politikası deniyordu. Cevabımız iskan politikası olmuş olacak. Üçüncü sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin farklı din ve kültürlere hoşgörü ile yaklaşarak onlara yaşam hakkı tanıması uygulamasına ne denir? Değerli arkadaşlarım bu uygulamamıza da ne diyoruz? İstimalet politikası, yani hoşgörü politikası değerli arkadaşlarım. Bir diğer ismiyle hoşgörüdür İstimalet politikasının. Dördüncü sorumuza bakalım. En eski Osmanlı tarihi kitabı olan Menakıb-ı Ali Osman adlı eserin yazarı kimdir? Değerli arkadaşlarım Menakıb-ı Ali Osman adlı eserin yazarı Yahşi Fakih'tir. Bu en eski Osmanlı tarihi kitabıdır. Ama günümüzde elimize ulaşamamıştır bu kitap. Bir diğer sorumuza bakalım.
Osman Gazi zamanında Türkiye Selçuklarından kılıç hakkı olarak alınan yer neresidir? Değerli arkadaşlar, Osman Gazi zamanında Selçuklardan kılıç hakkı olarak alınan yerimiz neresidir? Domaniç'tir. Cevabımız Domaniç olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Domaniç Beli Savaşı sonucu alınan Karacahisar'da ilk hutbeyi okuyan kişi kimdir? Değerli arkadaşlarım, ilk hutbeyi okuyan kişi kimdir? Tursun Fakih'tir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Dursun Fakih olmuş olacak. Hangi savaş sonucunda bunu bilmemiz lazım. Domaniç Beli Savaşı. Nereye aldığımızda? Karacahisar'ı aldığımızda değerli arkadaşlarım ilk hutbe okunmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı'nın Bizans ile yaptığı ilk savaş hangisidir? İki ayrımı bilmemiz lazım. Birincisi Bizans ile yapılan savaş, ikincisi Haçlılar ile yapılan savaş. Bu iki ayrımı yaparsak soruyu kolaylıkla yapabiliriz. Bizans ile yaptığımız ilk savaş değerli arkadaşlarım nedir? Koyunhisar Savaşı'dır. Bir diğer adı nedir? Bapius Savaşı'dır değerli arkadaşlarım. Cevabımız Koyunhisar Savaşı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. İlk Osmanlı parası hangi Osmanlı padişahı döneminde basılmıştır? İlk Osmanlı parası değerli arkadaşlarım Osman Bey zamanında basılmış olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı'nın ilk örfi vergisi nedir? Değerli arkadaşlarım, Osman Bey zamanında çıkarılan bu vergi nedir? Baç yani pazar vergisidir. İlk örfi vergisi olarak da geçmektedir. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşık Paşazade'ye göre 13. yüzyıl sonları ve 14. yüzyıl başlarında Anadolu'nun toplumsal yapısını oluşturan gruplar hangileridir? Size değerli arkadaşlarım bu 4 şıkkı verip 5. şık olarak bir şık yapabilirler, soru sorabilirler. Bu soru tarzına lütfen dikkat edelim. Çünkü 4 tane biliyorsunuz ki ÖSYM dörtlü seçenekleri daima soruya dönüştürüyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Nedir bunlar? Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum ve Abdalan Rum'dur değerli arkadaşlarım. ÖSYM soruya tuzak olarak ne yatabilir size? Değerli arkadaşlarım, Fatihan Rum diyebilir. Bu gruplar içerisinde yok değerli arkadaşlarım. Burada 4 şıkkımızı bilmemiz lazım. 4 tane grubumuz var. Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum ve Abdalan Rum. Bir diğer sorumuza bakalım. İbni Batuta'nın Türkmen hükümdarların en ulusu olarak nitelendirdiği Osmanlı padişahı kimdir? Değerli arkadaşlarım, İbni Batuta'nın Türkmen hükümdarlarının en ulusu olarak nitelendirdiği Osmanlı padişahımız Orhan Gazi olacak. İlk Osmanlı veziri kimdir? Osmanlı İlkleri sormayı da seviyor değerli dostlar. O yüzden ilklere lütfen dikkat edelim. İlk Osmanlı vezirimiz de kimmiş? Alaaddin Paşa'ymış değerli arkadaşlarım. Cevabımız Alaaddin Paşa olacak. İlk Osmanlı Camisi nedir değerli arkadaşlarım? Hangisidir? Hacı Özbek Camii olmuş olacak Orhan Bey döneminde. Bir diğer sorumuza bakalım. İlk Osmanlı Medresesi hangisidir? Peki Orhaniye Medresesi'dir değerli arkadaşlarım. Bazı kaynaklar Süleymaniye Medresesi konuşamadım. Bazı kaynaklar değerli arkadaşlarım Süleymaniye Medresesi olarak da söyler. Ama genellikle çoğunlukla akademik kaynaklar Orhaniye olarak söylüyor değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. İlk düzenli orduyu kuran, bu ilk düzenli ordumuzun adı neydi? Yaya ve Müsellem'di değerli dostlar. İlk gümüş parayı bastıran ve ilk vakıfı kuran Osmanlı padişahı hangisidir? Değerli arkadaşlarım, bunların tümü kime aitti, hangi döneme aitti? Orhan Bey dönemine ait gelişmelerdi. İlk düzenliyi kuruyor, ilk düzenli orduyu kuruyor, ilk gümüş parayı bastırıyor ve ilk vakıfı kuruyor değerli dostlar Orhan Bey. Bir diğer sorumuza bakalım. Bursa'yı fetheden ve burayı bey sancağı yapan Osmanlı padişahı kimdir? Hatırlayacağınız üzere Osman Gazi Bursa'yı fethetmek istiyor ancak ömrü yetmiyor değerli arkadaşlarım, alamıyor. Yerine oğlu Orhan Gazi ne yapacak? Bursa'yı fethedecek ve burayı da bey sancağı yapmış olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Karamürsel'de ilk Osmanlı tersanesi kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nin ilk donanma komutanı kimdir? Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin ilk donanma komutanı Karamürsel Alp'tir değerli arkadaşlarım. Buradan kolayca çıkarabilirsiniz. Karamürsel'de kuruluyor çünkü ilk tersane. İsim benzerliğinden değerli arkadaşlarım bunu rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Karamürsel Alp. Bir diğer sorumuza bakalım. Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kestiği savaş hangisidir? Sorusunu yönelttik. Değerli arkadaşlarım, Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kesen savaşın adı Palekanon Savaşı'dır. Bir diğer adıyla Maltepe Savaşı'dır. Bu soru çok çok önemlidir. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin son verdiği ilk beylik değerli arkadaşlarım kimdir? Karesi Oğulları Beyliği'dir. Balıkesir ve Çanakkale merkezinde civarında kurulan bir beyliktir Karesioğulları. Osmanlı'da ilk kez bu beyliğe son vermiş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde sultan unvanını kullanan ilk Osmanlı padişahımız kimdir? Orhan Bey'dir. Orhan Bey ilk sultan unvanını kullanmıştır. Bir diğer sorumuza bakalım. Karesioğullarına son verildikten sonra Osmanlı hizmetine giren komutanlar kimlerdir?
Değerli arkadaşlarım, Karesioğulları Denizci Beylik'ti. Osmanlı Devleti bu beyliğe son verdikten sonra bu beyliğin içerisinde yer alan komutanlar ne yapacak? Osmanlı hizmetine girecek. Kimmiş bu isimler? Hacı İlbey, Evrenos Bey ve Ece Halil'dir değerli arkadaşlarım. Bu üç isme lütfen dikkat edelim. Bir diğer sorumuza bakalım. Orhan Gazi'den yardım alan Kantakuzen Osmanlı'ya hangi kaleyi vermiştir? Hangi kaleyi veriyordu değerli arkadaşlarım? Çimpe Kalesi'ni veriyordu Kantakuzen. Bizans'ın başındaki değerli arkadaşlarım Kantakuzen. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Rumeli ilk kez hangi gelişme sonucu geçmiştir? Değerli arkadaşlarım, Kantakuzen Çimpe Kalesi'ni verdikten sonra ne yapacak? Artık Osmanlı Devleti ilk kez Rumeli'ye geçmiş olacak. Çimpe Kalesi'nin Osmanlı'ya geçmesinden sonra doğru cevabımız olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Rumeli'deki ilk iskan siyasetine hangi padişah döneminde yapmıştır? Hangi padişah döneminde başlamıştır? Değerli arkadaşlarım, Osmanlı ilk iskan siyasetine Orhan Bey zamanında başlayacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Sancak sistemi ve tımar sistemi ilk kez hangi padişah döneminde uygulanmıştır? Bu iki sistem önemlidir değerli arkadaşlarım. Sancak sistemi ve tımar sistemi. Bunların uygulanması ise Orhan Gazi döneminde ne yapacak? Başlamış olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Fethedilen topraklardan alınan esirlerin 5'te birini Müslümanlaştıran uygulama olan Pençik uygulaması değerli arkadaşlarım. Yani kanunu uygulayan ilk padişah kimdir? Burada önemli iki bilgi vardır. Birincisi uygulayan ilk padişahımız, ikincisi Pençik kanunun sisteminin ne olduğudur. Pençik sistemi değerli arkadaşlarım, fethedilen topraklardan alınan esirlerin 5'te birini, bakın bu 5'te 1 lafını asla unutmayalım. Müslümanlaştıran uygulama Pençik sistemiymiş değerli arkadaşlarım. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Ve bunu uygulayan ilk padişahımız da kimmiş? 1. Murat'mış değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. 1. Murat zamanında hangi savaş ile birlikte Edirne alınmıştır? Hangi savaş ile Edirne alınıyordu? Sazlıdere Savaşı ile ne yapılacak değerli arkadaşlarım? Edirne alınmış olacak. Sırpsındığı Savaşı ile birlikte de Edirne başkent olacak. Bu iki ayrımı da bilmemiz lazım. Edirne'nin alındığı savaş Sazlıdere, başkent yapıldığı savaş ise Sırpsındığı değerli dostlar. Şuraya da Sırpsındığı yazalım. Sırpsındığı Savaşı da başkent. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin Haçlılarla yaptığı ilk savaş hangisidir? Daha önce bahsettiğim gibi değerli arkadaşlarım, bize Bizans mı diyor yoksa Haçlılar mı diyor?
Eğer ikisini soruda verirse cevabımız farklı olur. Bizans derse Koyunhisar Savaşı, Haçlılar derse de neymiş? Sırp Sındığı Savaşı'ymış değerli arkadaşlarım. Osmanlı'nın Haçlılarla yaptığı ilk savaş Sırp Sındığı, bir diğer adıyla 1. Çirmen Savaşı'dır. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı'da batı yönlü fetih politikası gereği devletin başkentinin Edirne'ye taşınması hangi savaş ile birlikte olmuştur? Daha önce bahsetmiştik. Sırp Sındığı Savaşı'yla oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin Germiyanoğulları, Menteşeoğulları, Hamitoğulları ve Saruhanoğulları gibi beyliklerden yardım alarak, bakın bunun altını çiziyorum, yuvarlak içine alıyorum. Bu ifade çok çok önemlidir çünkü. Yardım alarak savaştığı savaş hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti bazı beyliklerden ne yapacak? Yardım alacak bu savaş öncesi. Hangi savaşmış değerli arkadaşlarım? Birinci Kosova Savaşı. Birinci Kosova Savaşı'nda Osmanlı Devleti bazı beyliklerden yardım alıyormuş. Bu bilgiyi lütfen unutmayalım. ÖSYM bu soruyu daha yoklamadı. O yüzden bu soru tarzını çok çok önemsiyorum ben. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti savaş topunu ilk kez hangi savaşta kullanmıştır? Değerli arkadaşlarım, bu savaş topu değerli dostlar korkutmak amaçlıdır. Bu arada ses yapar. Herhangi bir öldürmeye dayalı bir top değildir bu arada. Sadece korkutmak amaçlı. Savaş topunu ilk kez 1. Kosova Savaşı'nda kullanacağız. Bir diğer sorumuza bakalım. 1. Kosova Savaşı sırasında Milos Obilić değerli arkadaşlarım. Bu isim Sırp'tır. Sırp tarafından şehit edilen Osmanlı padişahı kimdir? Değerli arkadaşlarım 1. Murat'tır. Osmanlı'da değerli dostlar ilk ve tek şehit edilen padişahımız 1. Murat olmuş olacak. Hangi savaş sırasında? 1. Kosova. Şehit eden kişi kimmiş? Milos Obilić'miş değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti hangi beylikten Kütahya, Simav, Emet ve Tavşanlı'yı çeyiz yolu ile almıştır? Hangi beylikten alıyoruz bunları? Germiyan oğullarından. Osmanlı Devleti hangi beylikten Isparta, Yalvaç, Beyşehir, Seydişehir'i para yoluyla değerli arkadaşlarım ne yapacak? Alacak? Hamitoğullarından. Çeyiz yolu ile derse Germiyanoğulları, para yolu ile derse de Hamitoğullarından almış olacağız. Bir diğer sorumuza bakalım. Sancak sistemiyle yetiştirilen ilk Osmanlı padişahı hangisidir? Şimdi sancak sistemini değerli arkadaşlarım oluşturan Orhan Bey'dir. Ancak yetiştirilen ilk Osmanlı padişahı Orhan Bey değildir. İlk yetiştirilen padişah kimdir? 1. Murat'tır. Orhan Bey'in oğlu. O yüzden bu iki ayrımı ne yapacağız? Bileceğiz değerli arkadaşlar. Bu iki ayrımı yapmamız lazım. Bir diğer sorumuza bakalım. 1. Murat döneminde Rumeli Beylerbeyi Beyliği kurulmuştur. Buna göre ilk Rumeli Beylerbeyi kimdir? Değerli arkadaşlarım, ilk Rumeli Beylerbeyimiz kimdir? Lala Şahin Paşa'dır. 1. Murat döneminde kuruluyor bu arada Rumeli Beylerbeyi.
Bir diğer sorumuza bakalım. Devlet hükümdar ve oğullarının malıdır anlayışı benimseyerek veraset sistemini değiştiren Osmanlı padişahı kimdir? 1. Murat'tır değerli dostlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Yeniçeri Ocağı'nı kuran padişah kimdir? Yani Kapıkulu Ocağı'nı değerli arkadaşlarım. Kim kuracak? 1. Murat kuracak. Bir diğer sorumuza bakalım. 1. Murat zamanında yaşanan savaşlar hangileridir? Size her an şöyle bir soru çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi 1. Murat zamanında yapılan savaşlar arasında yer almaz sorusu yöneltilebilir. Baktığımız zaman Sazlıdere Savaşı, Sırpsındığı Savaşı, bir diğer adını bilelim 1. Çirmen Savaşı'dır. 2. Çirmen Savaşı, 1. Kosova Savaşı ve Ploçnik Bozgunu bu dönemde 1. Murat zamanında yapılan savaşlar arasında yer almaktadır. Size değerli arkadaşlarım şıkka ne verirler çeldirici olarak? Varna Savaşı'nı verebilirler ki 2. Kosova Savaşı'nı verebilirler. Bunlar 2. Murat zamanındadır. Bunları da bilelim. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Osmanlı'da cülüs bahşişi dağıtan ilk Osmanlı padişahı hangisidir? İlk cülüs bahşişini kim dağıtıyor? Yıldırım Beyazıt dağıtıyor değerli dostlar. Anadolu bir diğer adıyla Güzelce Hisarı'nı yaptıran padişah kimdir? Yıldırım Beyazıt yaptırıyor değerli dostlar. Anadolu Hisarı'nı. Anadolu Beylerbeyliğini kuran padişah kimdir peki değerli dostlar? Yıldırım Beyazıt kuruyor Anadolu Beylerbeyliğini de. Rumeli 1. Murat, Anadolu ise Yıldırım Beyazıt kuruyor. Yıldırım Beyazıt hangi savaşın sonucunda Sultan-ı İklimi Rum unvanını almıştır? Bu unvan değerli arkadaşlarım Niğbolu Savaşı sonucunda alacak Yıldırım Beyazıt. Bir diğer sorumuza bakalım. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni büyük ölçüde sağlayan ilk Osmanlı padişahı kimdir? Değerli arkadaşlar, büyük ölçüde Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kim sağlayacak? İlk kez Yıldırım Beyazıt sağlamış olacak. 45. sorumuza bakalım. Anadolu'da 11 yıl süren taht kavgalarıyla sürecek olan Fetret Devri hangi savaşın sonucunda meydana gelmiştir? Hatırlayacağınız üzere değerli arkadaşlarım Osmanlı Devleti ile Timurlar arasında yapılan Ankara Savaşı sonucu değerli arkadaşlarım ne olacak? Yıldırım Beyazıt esir düşecek ve Şehzade Mustafa da değerli arkadaşlarım rehin olarak alınmış olacak. Bunun sonucunda değerli arkadaşlarım Osmanlı Devleti 11 yıl süren bir fetret dönemine girmiş olacak. Hangi savaşmış? Ankara Savaşı. Bir diğer sorumuza bakalım. Fetret devriyle taht mücadelesine giren şehzadeler kimlerdir? 4 isim var. Yine ÖSYM dörtlü seçeneği sever. Soruya dönüştürür. Şöyle bir soru çıkabilir. Fetret devri ile taht mücadelesine giren şehzadeler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur sorusu yöneltilebilir. Bu noktada İsa, Musa, Süleyman, Mehmet Çelebi değerli arkadaşlarım taht kavgasına giriyor.
Baktığımız zaman buraya not düşmüşüz. Mustafa Çelebi değerli arkadaşlarım rehin olarak Timur Devleti'nde olmuş olacak. Kasım Çelebi var. Kasım Çelebi ise daha çok küçük yaşta değerli arkadaşlarım. O yüzden taht kavgasında yer almayacak. Size Mustafa Çelebi ya da Kasım Çelebi'yi şıkta vereceklerdir. Kasım'ı vermezler büyük olasılık ama Mustafa Çelebi'yi %99 vereceklerdir şıkta. Bir diğer sorumuza bakalım. Fetret devrinin tarih aralığı nedir? Bu soru da çıkabilir. Değerli arkadaşlarım size 5 şıkta tarih aralığı verirler. Hangisi diye sorabilirler. O yüzden tarih aralığını da bilmemiz lazım. 1402 ile başlar, 1413 yılında sona erer Fetret devri. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen Osmanlı hükümdarı kimdir? Değerli arkadaşlarım, Fetret dönemi sonucunda değerli arkadaşlar taht kavgaları bitecek. 1. Mehmet kazanacak savaşları ve tahta geçmiş olacak ve Osmanlı Devleti'nde ikinci kurucusu olarak adlandırılacak 1. Mehmet Çelebi. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin ilk deniz savaşı olan Lapseki Savaşı sonucu Çalı Bey'in kaybetmesi hangi padişah döneminde gerçekleşmiştir? Değerli arkadaşlarım bu olay Çelebi Mehmet yani 1. Mehmet zamanında gerçekleşmiş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu videonun son sorusu değerli arkadaşlarım. Osmanlı'da dini ve sosyal nitelikli ilk isyan hangisidir? Değerli arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere Musa Çelebi'nin ne yapacak? Kadınlığını yapacak Şeyh Bedrettin değerli arkadaşlarım. Çelebi Mehmet zamanında da ne yapacak? İsyana kalkışmış olacak. Dini ve sosyal nitelikli ilk isyandır Şeyh Bedrettin isyanı. Bu videomuzla birlikte değerli arkadaşlarım ilk partımızı bitirelim. Osmanlı tarihi genel tekrarımızı bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.